Bir gün eve geldim yatılı okuldan. Bir on iki on üç yaşında varım yok. Annem ağlıyor, ağlamış. Annemin çok ağladığını fark edince, yani burnu tıkanmış, sesi öyle işte. Niye ağladın be kadın dedim. Anne dedim. Yok bre more dedi, ağlamamışım dedi. Dedim ki anne ağladın niye? dokuz kişilik ailenin altısında körlük olduğunu düşün. Şimdi dedi ki Ebre dedi evladım dedi. Çok üzüleyim bre dedi. Oldunuz hepiniz kör bre evladım dedi. Bodrum katta oturuyoruz ve babam tabii varlığını da kaybetmiş. Her şey çok kötü yani. Baktığında çok kötü. Anne dedim o anki çocuk aklımla. Biz dedim fakir değil miyiz dedim. Öyle der demez sinirlendi. Ne vardır bre dedi. Ayıp midir fakirlik dedi. Yok anne dedim, onu demiyorum dedi. Düşünsene dedim, bu evde altı kişi daha görseydi. Elektrikleri ışıkları yaksaydı biz elektrik faturamızı nasıl ödeyecek? Benim annem o günden sonra Ebre dedi evladım doğru söyleysin bre dedi. Sarıldı bana filan, gülüştük ağlaştık. Neyse şuna inandım yani. Bir insan bakış açısını değiştirmeden acısını değiştiremez. Dünyanın neresinde yaşıyorsanız yaşayın. Neye sahipseniz sahip olun ya da neyi kaybettiyseniz kaybedin. Bakış açınızı ona göre değiştirmediniz mi hayatınızın asla iyi gitme şansı yoktur. Çünkü her pencereden kötü görünmezmiş. Birini kapatacaksın, diğerini açacaksın. Nereden nasıl bakacağını bileceksin.